Herkese merhabalar. Bu alkışlar ilköğretimin en büyüklerine yani 4. sınıflara geliyor. Tebrik ediyoruz sizleri arkadaşlar. 4. sınıfsınız. Sorumluluğunuzu bildiniz. Artık 5'e geçmeden önce derslerinize en yüksek başarıları yakalamak istiyorsunuz. 1. dönemde de Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak demeden, yağmur, çamur, kar, rüzgar demeden, fırtına, rüzgar hepsini alt ettiniz ve derslerinize güzel güzel çalıştınız. Bazen matematik oldu, bazen fen oldu, bazen Türkçe. Hiç vazgeçmediniz. Şu anda 15 tatili en fazla, yani sömestir tatilini en fazla siz hak ettiniz. Peki 15 tatili yani sömestir tatilini nasıl verimli geçiririz? Arkadaşlar yaşasın diyoruz, birinci dönem bitti diyoruz bir kez daha. Oh be, kurtulduk ama tatilde yapmamız gereken şeyleri bilmemiz lazım. Tatilde yapmamız gereken en önemli şey arkadaşlar, bakın buraya altını çizerek söylüyorum. Dinlenmek. Dinleneceğiz, dinleneceğiz, dinleneceğiz. Çünkü dinlenmek de çalışmaya dahil. Dinlenmemizi kimse engelleyemez. Arkadaşlarımızla buluşabiliriz, gezebiliriz, kitap okuyabiliriz, büyüklerimizi ziyaret edebiliriz, alışveriş yapabiliriz, uyuyabiliriz, hiç fark etmez. Ama tatilde yapmamız gereken en önemli şeyi söylüyorum, dinlenmek. Tabii ki sadece dinlenmeyeceğiz. Bazı güzel şeylerimiz var, bazı güzel haberlerimiz var. Ama yapmamız gereken şeyi sakın unutmayın. Çünkü dinleneceğiz ki ikinci döneme bomba gibi başlayalım arkadaşlar. Hop, uyku düzenine dikkat ediyoruz. Çünkü şu anda gelişme çağındayız. Eğer saat 11-12'de yatarsak boyumuzun uzaması yavaşlayabilir. Bunu bilim insanları ne söylüyor? En geç saat 10'da yatağa girdiğimizde, uyuduğumuzda ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Boyumuz uzuyor. Belki de 15 tatilde belki de 5-6 santim uzayacaksınız. Kim bilir, ben bilmiyorum. Ama bilim insanları bunu net söylüyor. Geç yatağa girdiğiniz zaman büyüme hormonlarının salgılandığı dönemde uyumamış oluyorsunuz. O zaman da diyorlar ki ya kardeş sen büyümek istemiyor musun diyorlar. Tabii ki basket oynayarak, işte süt içerek boyumuzun uzaması için her şey yapıyoruz ama saat 10'da, bakın 22 yazmışlar buraya. Saat 10'da yatağa girmek bizim için çok çok değerli. Uykumuzu alalım ki 15 tatilden sonra da uyku düzenimiz bozulmasın. Tablette fazla vakit geçirmiyoruz arkadaşlar. Evet, ben de seviyorum YouTube'a bakmak, Instagram'a bakmak, ıvır zıvır bir sürü sosyal medya var. Ama şuna dikkat edelim arkadaşlar. Tablet üzerindeki o bazı oyunlar, bazı işte böyle web siteleri, bazı genel ağ siteleri bizim dikkatimizi çok fazla çekiyor ve çok fazla zaman harcıyor. Bir bakıyoruz ki 3 saattir oradaymışız. Bu bizim için hem oturma sağlığımız için, hem göz sağlığımız için, hem de beyin sağlığımız için çok çok tehlikeli. Tablete fazla vakit geçirmeyelim. Alarm kuralım mesela oyun oynayacağımız zaman. Yarım saat sonra alarmımız çaldı ya. Hadi bakalım ben seni bırakıyorum kardeş. Sen bana hükmedemezsin diyerek tabletlerimizi bırakalım. Burası çok önemli. Beslenmeye dikkat edeceğiz. Arkadaşlar sizce benzinsiz bir araba çalışır mı? Çalışır dediğinizi duyuyorum çünkü artık elektrikli arabalar var. Evet, şu anda rezil oldum. Benzinsiz araba çalışabilir. Evet, elektrikli araba çalışabilir. O zaman şöyle soruyorum. Enerjisiz araba çalışabilir mi? Çalışamaz. Ya benzin lazım, ya mazot lazım, ya işte ayçiçek yağı lazım, ya zeytinyağı lazım, ya nedir onun adı? Başka ne diyebiliriz? Elektrik lazım. Doğalgaz lazım. Gerçekten doğalgaz arabalar da var bu arada. Doğalgaz derken fasulyeden bahsetmiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar beslenmemiz çok önemli. Ne alakası var öğretmenim? Şöyle arkadaşlar. Bir araba nasıl enerjisiz çalışmıyorsa bizim de beynimiz, vücudumuz yemeden çalışmıyor. Dolayısıyla güzel yiyecekler yememiz gerekiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar bizler esasında ne yiyorsak oyuz. Yani bizler hamburger yiyorsak hamburgere benzeriz.
Salatalık <laughs> yiyorsak salatalığa benzeriz. Muz yersek muza benzeriz. Domates yersek domatese benzeriz. Dolayısıyla sebze, meyve, sağlıklı gıdalar yersek sağlıklı şeylere benzeriz. O yüzden arkadaşlar yediklerimize dikkat ediyoruz. Bol bol kitap okumamız da çok çok önemli. Çünkü kitap okuduğumuzda sadece kelime hazinemiz genişlemiyor. Aynı zamanda arkadaşlar kitap okuduğumuzda dikkat yeteneğimiz gelişiyor. Odaklanma yeteneğimiz gelişiyor. Satırları takip edebiliyoruz ve en önemlisini söylüyorum, hayal gücümüz gelişiyor. Sen filmini izlediğinde bir kitabın ne oluyor? Takip ediyorsun filmini, izliyorsun ve orada her şeyi gözünde görüyorsun. Ama kitabını okuduğunda ne oluyor? Hayal kuruyorsun. Zihninde onları hayal ediyorsun ve böylece hayal gücün de gelişmiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla sömestir tatilinde kitap okumamız bizim için çok çok değerli bir dinlenme olacak. Eksik konuları belirlemek ve tamamlamak da önemli. Hocam, öğretmenim ne diyorsunuz? Nasıl yapalım? Biz eksik konuları nereden belirleyeceğiz? Nasıl tamamlayacağız dediğinizi duyar gibiyim. Hiç endişelenmeyin arkadaşlar. Tonguç 4. sınıf kanalı yanınızda. 4. sınıf 1. dönem full tekrar kampımız geliyor. Kampımızdan önce şunu bir kez daha söylemek istiyorum. 15 tatilde yani sömestir tatilinde yapmamız gereken birinci ve en önemli şey dinlenmek. İkinci ve en önemli şey de dinlenmek. Üçüncü ve en önemli şey de dinlenmek. Gezeceğiz, arkadaşlarımızla buluşacağız, dinleneceğiz. Ama şu mintoş videoları da izleyelim. Bu videolarda Türkçe, fen, matematik, sosyal bilgileri harika bir şekilde soru çözümleriyle pekiştiriyoruz. Ve ardından ikinci döneme bomba gibi başlıyoruz. Herkes diyor ki what is this? Bunlar kim? Bunlar birinci dönemi nasıl bu kadar unutmadılar? Nasıl hala hatırlıyorlar diyecekler. Bizler bu videolarda, bu mintoş güzel videolarda kısa kısa, çok uzun, çok sıkıcı değil. Bu videolarda harika bir şekilde birinci dönemi tekrar edeceğiz ve sizlere de 4. sınıf Zoru Bankamızdan minnak minnak, minnoş minnoş ödevler vereceğiz. Hocam ne minnoşu, biz artık 4. sınıf dediğinizi duyar gibiyiz ama tatilde olduğu için fazla ödevleri abartmak istemiyoruz. Takıldığımız sorularda da karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Zoru Bankamızdan güzel güzel soruları çözeceğiz. Hadi bakalım o zaman birinci dönem full tekrar kampında görüşmek üzere diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bir kez daha sizleri alkışlıyoruz. Neden alkışlıyoruz? Çünkü gerçekten Türkiye'nin en çalışkan dörtleri sizlersiniz. Hadi bakalım görüşmek üzere.